Ederiz.
Nasılsınız?
İyi.
İyiyiz valla. Güzel.
Gökçe Hanım, bu kadar boş kalmanıza alışık değiliz.
<laughs> Bu kadar <laughs> daha dur çok yeni.
<laughs> Uz- u- yeni de uzun oldu galiba birazcık sizin için.
<laughs>
Çünkü siz hemen ardı ardına
Yok yok. Evet. Güzel dinleniyorum ya.
neler yapıyorsunuz mesela?
İyiyim işte diyorum ya güzel. Ee, aslında çok da boş da değiliz. Yine ufak ufak bir şeyler çalışıyoruz kendi içimizde. Hani öyle üretmeye devam ediyoruz ee, biz. Ee, yakında da aslında zaten şey olur.
Sürpriz mi var?
Ee, çok, yok sürpriz değil aslında da. Ee, üretmek aynen öyle yani bir şeyler yapıyoruz.
Üretmek derken?
Şubat ayında e, duyacaksınız zaten. O yüzden biz şeye devam ediyoruz. Yani işte bir tiyatro oyunuyla ilgili. Ee, üretmeye, çalışmaya her daim devam ediyoruz tabii ki.
Üretiyoruz.
Ee, o yüzden o anlamda güzel ve dolu dolu geçiyor. Yani.
Emir Bey?
Evet.
Aynen.
Üretiyoruz dedi.
Aynen.
Evet, evet, çok güzel bir şey yapıyorlar şimdi e, arkadaşlarıyla beraber.
<laughs> Gökçe Hanım.
E, Gökçe de böyle ufaktan e, yapımcılık tarafında.
Heh. Müthiş.
Evet.
Ondan sonra e, işte güzel bir şey geliyor.
Aynen.
Onu soracaktım biliyor musunuz? Hani oyunculuk tamam zaten ee, keza. Hani yapımcılık, senaryo falan böyle hani ilerisi için bir şey olur mu diye soracaktım.
Yani evet şu anda keyifli geldi böyle bir e, tiyatro oyununda böyle bir şey yapmak. Ee, o yüzden bakalım yani sonrasını bilemem ama şimdi güzel geldi, keyifli geldi.
Belki ne bileyim ileride bir yapımcılık.
O kadarını bilemiyorum.
Yönetmen koltuğu, senaryo.
<laughs> Yok.
G B yapım.
<laughs> Yok bilmiyorum.
<laughs> İsmi de bulduk.
Şimdi koyduk koyduk. O kadarını bilmiyorum tabii ama şimdi bu zevkli.
Ama çok keyifli, değil mi? Çok da keyif alarak yapıyorlar.
Evet evet.
Bir de arkadaşlarıyla yaptıkları için e, beraberler.
Evet. Evet.
Zaten böyle minimal bir kadro zaten, küçük bir şey.
Evet.
Evet.
E, oyun. E, onlar da güzel bir başlangıç oldu. Ben de küçük bir müzik
Evet.
Aynen.
desteği.
Evet.
Müthiş.
Emir de müziğini yaptı. Güzel oldu.
Şu müziği sürekli yapıyorsunuz da beraber ne zaman hani böyle bir şey olacak onu merak ediyor artık herkes. Yani hani sürekli soruyoruz gerçi de işte.
Bera albüm gibi mi?
Sizin sesiniz çok güzel. Evet.
Albüm gibi hiç öyle böyle bir şeye niyetlenmedik ama ara ara ufak.
Evet. Niyetlenmedik.
Şimdi mesela bir Şubat'ta bir Ankara'da C S O'da bir konserimiz var.
Hı hı. Doğru.
Ondan sonra Ankaralılarla buluşacağız orada. Bir kere yapmıştık geçen sene.
Doğru.
Ee, oradan çok yoğun, e, talep olunca tekrarı için bir kez daha yapacağız onu.
Evet. Şimdi on dört Şubat yaklaşıyor ya. Önemli bir gün. Bilmiyorum sizin için öyle mi ama böyle günler hani bazıları için önemlidir, bazıları için değildir ya on dört Şubat.
Bizim için her gün önemli.
Beraber olduğunuz halde.
<laughs> Yani, evet.
<laughs> Tabii.
Ya, klasik belki ama öyle yani. Hani ne öyle çok şey yapıyoruz, öyle bir gün tanımıyoruz falan filan gibi bir yerde de değiliz.
Her gün önemli. on dört Şubat.
Evet,
Ticarileşmiş bir gün ya
Evet,
onu sonra ona o,
on dört Şubat.
aynen öyle.
oraya getirecektim.
Yani insan
Hani
Evet, tabii.
sevdiğini sadece o gün <laughs> gösterip de falan. Değil ama özel şeyler yapılıyor böyle.
Tabii ki.
İnsanları da bir belki de motivasyon gibi oluyor zaten yani.
Doğru. Evet, o gün böyle bir.
Hani o günü hedefleyip.
peki siz diğer günler nasıl gösteriyorsunuz? Şimdi öyle bir orta açtınız bana.
E, her günün şeyi başka.
Nasıl mesela gösteriyorsunuz?
Mesela bugün Rita'yla gösteriyoruz.
<laughs>
<laughs> Rita'yla anneye
<laughs> Küçük bir veteriner hediyesi.
Evet, küçük bir veteriner hediyesi.
<chuckles> Evet. Ya öyle yani sevmek her zaman
Öyle.
Boş zamanlarınızda yani bu, bunun haricinde hobileriniz var mı?
gösterilebilir.
Neler yapıyorsunuz? Müziği çok seviyorsunuz biliyorum. Ee, işte Emir Bey'den de olur.
Hı hı.
<laughs> Yani
Evet, doğru. Müziği hep seviyordum zaten. Yok güzel işte, e, valla yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Mesela güzel işte öyle evde bazen mutfakla ilgilenmeyi seviyorum.
Aa, yemeği çok
bu, ha, onu soracaktım ki.
Ee, evet.
yemek çok sever.
Ne?
Böyle hele boş olunca çok keyifli oluyor açıkçası. Ee, biraz ben boş derken en azından set olmayınca çok fazla zaman sana kalıyor.
Evet. Evet.
Öyle de olunca hani istersen mutfağa da zaman ayır, işte istersen arkadaşlarına da zaman ayır, istersen git bir şeyler oku, bir şeyler izle gibi böyle kendine e, çok vakit ayırabileceğin ve çok kaliteli zaman geçirebileceğin bir zaman diliminin sana ait olması müthiş bir duygu.
Evet.
E, o süreçte de böyle hep kendini olabildiğince güzel güzel besleye besleye, besleye besleye geçiriyorsun o süreci.
Ama sonra da özlüyorsunuz galiba anladığım kadarıyla. Ara birazcık böyle hani böyle.
Özlemek güzel.
Değil mi?
Evet tabii sonra özlemek güzel. Evet.
Kaldı yarıda ama. Nasıl?
Ee,
Rita dediniz orada kaldı. Baş.
Rita.
Rita başka?
ha, valla işte güzel ufak e, minik jestler diyelim.
Minik jestler.
<laughs>
Yemek, favori yemeğinizi soracağım. Mesela neyi çok iyi yapıyorsunuz? Yaptığınızı <laughs> zannediyorsunuz. Emir Bey'den de onaylayalım.
Yani.
Onu ben söyleyeyim.
Söyleyin.
Neyi değil ama şöyle Gök bir şey yaptığı zaman zaten e, her ne olursa olsun onu bir ö- şey özenerek yapar Gökçe. Onu iyice bir araştırır. Kendine göre bir şey bulur ama bence çok güzel makarnaları var.
Tamam.
Öyle mi?
Tamam. <laughs>
<laughs> Çok doğru.
Deniz mahsullü hem çok sever, değil mi?
Evet doğru.
Yapmasını da çok sever, yemesini de çok sever o deniz mahsullü makarnaları e, özenir de.
Evet doğru. Hı hı.
Güzel. Sevgililer günü için böyle bir beslemesi bir şey gelmez mi? Çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Çıkmaz mı? <laughs>
<laughs>
Biz gidiyoruz.
Zor.
Nereye?
Hadi biz
<laughs> Ne
<chuckles> Hadi.
kaçtık.
güzel konuşuyorduk.
Hadi.
Aynen öyle.
Böyleydi.
Bayağı ev sohbetine Rita bizi
Rita güle güle de.
Ritacığım peki.
bekler.
Teşekkür ederiz.
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun Gökçe Hanım.